Arkadaşlar Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Herkese günaydın. Bugün yine bereket bir gün iki gün istirahat ediyor. Tekrar davara kaç. Annesini bırakıyor geliyor. Güzelliğe bakın arkadaşlar. Kes! Arkadaşım bir tanesi e, yorum yorumda diyor ki kelekler diyor koyunu rahatsız eder diyor. Kelekler diyor aynı ses diyor. Her gün aynı sesi dinlemekten diyor sıkılabilir diyor. Ee, yorumda yaptım ama bu arkadaş herhalde hiç çobanlık e, falan yapmadığı için tahminim öyle. Çünkü kelek, kelek, çan bunlar koyun için olmazsa olmaz. Yoksa koyun e, açılmaz, korkar. Keleksiz de var, genelde korkar. <coughs> Çöş! Onun için kelek şart. Koyun rahatsız olmaz ondan. O, o koyunu tamamlıyor. Gel, bereket gel. Gel kızım, gel, gel. Gel, gel. Gel. Al. Gel. Bereket oynuyor. Çöş!
Buralarda tarlaların böyle bayır, makinenin randımanlı çalışmadığı yerlerde çok kelle kalıyor. Aynı zamanda Oğuzlarda keven de çok. Koşar! Çalış! Çalış! Arkadaşlar canlı yayın, yayın yapıyor ee, meslektaşlar. Sadece benim izlenimim ee, ne yapıyorsun, nasılsın, iyi misin, hal hatır ee, çerçevesinde geçiyor. Oysa ee, hayvancılığın geldiği durumlar orada canlı yayınlarda konuşulmalı. Ne yapılmalı? Yani ne yapılabilir? Bu tüccarların elinden, tüccarların e, elinden sıkıntılar çekiliyor. Tüccar sorun, devletin tarım politikası, hayvancılık politikası zaten başlı başına felç olmuş durumda.
Ee, bunların konuşulması gerekirken e, böyle zaman öldürmek geliyor bana. Zaman öldürme gibi bir şey geliyor böyle boş sohbetler. Tabii hal hatır edilmesi gerekiyor. İnsansın, sohbet edeceksin. Ama böyle her zaman da aynı sohbetler zaman öldürmekten başka bir şey değil. Arkadaşların yapması gereken bu yem fiyatları olsun, kesim fiyatları olsun, ee, bir koyunun maliyeti, geliri, gideri nedir? Ee, koyunların, koyun türleri, ırkları, hangi ırk, hangi bölgede yetişiyor, nasıl yetişiyor, bunların konu, konuşulması gerekiyor canlı yayınlarda. O zaman e, hem fikir alışverişi olarak katkı sağlar. Aynı zamanda e, bu işe yeni başlayacak arkadaşlara da çok önemli kazanımlar sağlar. Bereket değneğime taktı benim. Niyeyse değneğe taktı kafayı. Dolanıyor, çeviriyor, geliyor bir değneğe, değneğe asılıyor. Durumlar böyledir arkadaşlar. Canlı yayınları bu şekilde kullanmak daha avantajlı. Burada kimse e, A partisi B partisi meselesi değil. Mesela burada e, arkadaşların düşüncesi. Yoksa e, burada bir kampanya yürütelim işte filan partiye, düşman partiye değil. Aynı zamanda e, belirtmekte de fayda var. Sistem partileri her zaman işçi sınıfının e, karşısında yer almıştır.
Yani bunu da burada da eleştirmekten de eee, eleştirmekten şey yok yani. Sıkıntı da doğmaz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.